Travel Expo Ankara fuarındayız. Ankara Ticaret Odası'ndayız. Yurt içi ve yurt dışından birçok katılımcının bulunduğu Travel Expo Ankara, sağlık turizmi, inşaat firmaları ve büyükelçiliklerin bulunduğu, sağlık sektörünün bulunduğu önemli bir fuar, önemli bir organizasyondayız. Görüş almaya devam edeceğiz. Travel Expo'dayız. Ankara Ticaret Odası'nda Balkan Vakfı, ben de bir Balkan Vakfı Kosova Priştinalı olarak değerli hemşehrilerimi bulmuşken de es geçmeyeceğiz tabii ki. Buradan bilgi alacağız. Neler yapıyorlar? Balkan Vakfı'nı soracağım. Biraz da burayla alakalı bilgi alacağım. Evet, Balkan Vakfı standı kurmuş. Renkli bir yer. Katılımcıları da çok şık gördük. Gezmeye devam ederken burayı da es geçmeyeceğiz. Özel ilgiyle alakalı sizden hemen bir görüş alalım.
Teşekkür ederiz öncelikle hemşerimiz. Sizi görmekten biz de mutluluk duyduk. Ben de bir Kosova Prizrenli olarak bugün size e, vakfımızı tanıtmak istiyorum. E, Balkan Vakfı e, geçtiğimiz aylarda Ankara merkezli kurulan bir vakıf. Vakfımızın asıl amaçlarından bir tanesi zamanında e, Balkanlardan Türkiye'ye göçmüş ve yine buraya okumaya gelen ve Türkiye'de kalan e, kişilerin, yani öğrencilerin ve burada ailelerini kuran bireylerin bir araya gelmesi ve kültürlerini gelecek nesillere aktarmaları için kurulan bir vakıf. Asıl amaçlarımızdan en önemlisi bu, kültürümüzü unutmamak. Biz de bugün Travel Expo'da, Ankara International'da altıncısı düzenlenen e, Uluslararası Acente ve Seyahat e, Fuarı'nda standımızı kurduk. Standımızı kurma amacımız buraya gelen misafirlerin, buraya gelen şirketlerin Balkanları daha iyi tanıması, Balkanlardaki ülkeleriyle ilişkilerini daha yüksek yerlere getirmesi amaçlarımızdan bir tanesi.
Evet, dönüş yapacağım ama hanımefendilerden de bilgi alayım. Evet, Balkan Vakfı burada, heyecanlısınız, görüyoruz. Ee, amaç ne? Burada niye bulunuyoruz? Katılımcılarla diyalogumuz ne durumda?
Balkan Vakfımız olarak şöyle fuarda tek Balkan Vakfı olarak yer almaktayız. Arkadaşımın da az önce dediği gibi burada Balkan Vakfı'nın olmasının amacı göçmen kardeşlerimizin bizim gibi Kosova'dan, işte Makedonya'dan, Bulgaristan'dan gelen arkadaşlarımızı tek bir çatı altına toplamak, onlarla hep birlikte güzel bir diyalog içerisinde olmak.
Üniversitelerle, öğrencilerle de çalışmalarınızı yakından biliyorum. Geldiler mi? Sizi buldular mı burada?
Tabii ki üniversiteden arkadaşlarımız da geldiler, buldu. Hatta ben zaten vakfımızda Gençlik Meclisi Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Sadece Balkanlardan gelen öğrenci arkadaşlarımızla değil, aynı zamanda buradaki göçmen ailelerin genç çocuklarıyla da, gençleriyle de bir araya geliyoruz. Onlara da benliklerini unutmamaları için bilgi vermeye çalışıyoruz kendi ülkeleriyle ilgili, kendi benlikleriyle geldikleri ülkelerin neresi olduğuyla ilgili.
Evet, bir yöresel kıyafet de görüyorum. Biraz kıyafetle alakalı bilgi alayım.
Um, ben tam şey Türkçe çok iyi bilmiyorum çünkü Kosovalı yeni geldim Türkiye'de. Ama bunlar bizim giydiğimiz e, gelin kıyafeti.
Kosova'dan geldin sen.
Evet.
E, bu fuar için mi buradasın?
Hayır, fuar için değilim, e, eğitim için geldim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, burada e, Didem Hanım da var. Genel sekreter değil mi? Yanlış. Se- Sema Hanım, yönetim kurulu üyesi.
Sema Hanım'dan da bilgi alalım. Kıyafetle alakalı Sema Hanım'dan bilgi alalım.
Kıyafetle ilgili bilgi vereyim. Ee, görmüş olduğunuz kıyafet, arkadaşımızın üzerindeki kıyafet bizim oranın yöresel kıyafeti, Balkanların yöresel kıyafeti. Ee, evlenen genç kızlarımıza düğün hediyesi olarak erkek tarafından geliyor. El işlemesidir. Tek tek şu e, göstereyim mi şuradan?
Alalım buraya hanımefendi. Buyurun.
<laughs> Şöyle göstereyim. Şu kısımlar dahil. Önce elle böyle şey yapılıyor. Ondan sonra kişinin üstüne göre, ölçüsüne göre dikiliyor, yapılıyor. Bunlar da yine el işlemesi, el oyası dediğimiz tek tek elle yapılıyor.
Şimdi kına gecesi ve düğünlerde değil mi? Kına gecesinde mi?
Kına gecesinde giyilmiyor. Öncelikle kına gecesi düğünden önce olduğu için kına gecesinde giyilmiyor. Önce gelinlik giyecek, ondan sonra ertesi gün gelin görmeye gidildiği zaman bu kıyafeti giyiliyor. Sonra da işte yakınlarının, akrabalarının özel günlerinde, düğünlerinde gelinler bunları giyiyor.
Bu Expo'ya gelenlerle alakalı, fuar organizasyonla alakalı düşünceleriniz neler?
Ee, çok yani çok fazla katılım var. Çok çok iyi. Hani hem Ankara için hem uluslararası şey e, turizm şeyi için çok çok iyi bir altıncısı düzenleniyor bu sene ve çok fazla katılım var. Siz de görmüşsünüzdür. Dediğim gibi Ankara için de bizler için de çok iyi bir gelişme.
Evet, sizlerden de görüş.
Evet, biz Balkan Vakfı olarak yeni bir vakıfız esasında ama az zamanda çok işler başardık. Burada tabii ATO Başkanımızın Gürsel Baran'ın çok büyük katkısı var. Ayrıca bize ev sahipliği yapan Ankara Kent Konseyi Halil İbrahim Yılmaz'a da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, katkılarınızdan dolayı size de teşekkür ederim.
Memnunsunuz değil mi? Gelen hemşerilerimiz ziyaret etti mi?
Tabii tabii çok büyük bir katılım oldu. Herkesle bir iletişim sağlamış olduk. Çok yararlı oldu hepimiz için.
Değerli izleyicilerimiz, görüntü ve e, röportaj almaya devam edeceğiz. Balkan Vakfı, ben de heyecanlandım girerken. Yani kanımız kıpır kıpır oldu. Bekliyoruz. Hemşerilerimiz bulunca yani heyecan üst seviyede. Expo'da bekliyoruz sizi. Balkan Vakfı'nda ziyaret edin.